Evimiz var, köyümüz var, her şeyimiz var. Hey hey hey, hey hey hey. Başlat. Arazimiz bile var, tarlamız bile var, bacamız bile var, her şeyimiz var, her şeyimiz var, mis var.
Her şeyimiz
Köprümüz bile var var var, köprümüz bile var var var, köprümüz bile var var var, nehirimiz bile var var var, her şeyimiz var var var. Bakkalımız bile var var var, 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 her şeyimiz var var var. Çatımız bile var var var, çatımız bile var var var, dumanımız bile var var var, her şeyimiz var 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 var. Köpeğimiz bile var var var, köpeğimiz bile var var var, köpeğimiz bile var var var, her şeyimiz var. Çukurumuz bile var var var, çukurumuz bile var var var. Sansürümüz bile var var var, sansürümüz bile var var var, her her şeyimiz var. Hey hey hey, hey hey hey. Sandığımız bile var var var, sandığımız bile var var var, her şeyimiz var var var. Yatağımız bile var var var, var var var.
Yok, yok,
Kerem'in yatağı var, Mine'nin yatağı var, bir sürü yatak var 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 var. Sandığımız var var. Mm-mm. Büyü masamız var, hey hey. Bilgisayarımız var, hey hey. Televizyonumuz var, hey hey.
Fırını bile var hey hey hey. Yemek masası bile var hey hey hey. Kırık şeyler bile var hey hey hey. İşte bizim köyümüz bu kadar.